Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için çok özel olacak bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ben bu sene on ikinci sınıftım ve sonunda bugün mezuniyetim var ve dedim hem kendime ileride bir anı olarak saklayabileyim diye hem de bunu sizinle paylaşmak istediğim için mezuniyete beraber hazırlanalım ve mezuniyet videosu çekmek istedim. Bu cap töreni bugün bu arada. Şu an çok heyecanlıyım. Saçımı düzleştirerek başlayacağız arkadaşlar. Bu keçi saçlarımı, değişik saçlarımı ne dersiniz? Dün akşam duş almıştım. O yüzden bugün tekrar duş almadım. Zaten kurutmuş saçın üstüne yapmanız gerekiyor ve benim saçım kurumuyor, bilenler bilir. Sonra da hafif bir makyaj yapacağız. Sonra da sizi yanıma alacağım. Daha doğrusu çekimleri kardeşime bırakıyorum. Hani ben mezuniyetteyken, hani kepimi falan atarken. Öyle yani, çok heyecanlıyım. O zaman başlansın. Evet arkadaşlar, benim annemle ortak kullandığım klasik bir düzleştiricim var. Artık bu bayağı yıllık. Ro- Rowenta'nın Respecta bilmem ne. Yani aslında buna saçınızı kıvırcık dalgalı falan da yapabilirsiniz ama ben düzleştirmek için kullanıyorum. Saçımı katmanlara ayırarak düzleştireceğim. En aşağıdan en yukarı. Orada şu an saat üçü geçti. Benim altıda okulda olmam gerekiyor. O şekil bir gündeyiz. Bu arada hava da size yemin edebilirim kırk beş derece falan. Yani İzmir'de yaşayan varsa e, bilir zaten. Bu şey niye açılmıyor? Biri bana bunu açıklasın. Tamam, yaptım. Ve arkadaşlar sohbet edelim biraz. beş yılı bitirdim bu okulda. Ve hani beş yıl çok fazlaydı. Yani her ne kadar bir buçuğunu yarı online yarı yüz yüze tarzda okumuş olsam da hani gerçekten bana çok şey kattı. Ve hani daha mutlu olamazdım böyle bir okuldan mezun olduğuma. Ayrıca da çok üzgünüm yani. Sonuç olarak hayatımın bir evresini geride bırakıyorum ama eminim ki benim için çok çok daha güzel bir evresi başlıyor. Çok daha heyecanlı bir evresi. Öyle yani, tam bakın diyorum bunu, tam buraya ben alıştım. Başka yere gidiyorum. Gerçi söylenecek bir durumum yok ama olsun. Evet, kıvır kıvır buklelerimize elveda diyoruz. Çünkü düz olsun istedim. Sizce bu saçı kaç saatte yapabiliriz? Bu da bir soru olacak bizim için tabii ki. Öyle. Aranızda mezun olanlar var mı? Mezuniyeti olanlar var mı? Çok merak ediyorum. Arkalarımı da göremiyorum arkadaşlar ve tesadüfe bakın ki evde kimse yok hani saçımı düzeltebilecek. O yüzden İçgüdülerim ve bir şekilde bu saçı halletmemiz lazım. Selamlar arkadaşlar. Alt katmanını tamamladım gibi. Yani arkasını görmüyorum artık. Bütün saçım bittikten sonra arkadan bir çekip tespit etmek lazım. Şimdi alt katmana ilerliyoruz. Ay pardon, yani bir üst katmana mı oluyor? Ne bileyim ben. Selamlar. Bir katmanı daha hallettik arkadaşlar. Bence hiç fena değil bu arada. Hislerime güvenerek yapıyorum. Ben şimdi bir alt katmana daha geçiyorum. Yani siz böyle katman katman güncellemeyeyim artık. İşte ben katman katman yapıyorum. Size saçımın son halini göstereyim. Bakın şimdi şöyle yapacağım. Sonra çıkaracağım. Sonra saçım düz olacak. Hop. Evet arkadaşlar, saçlarım oldu. Yani arkasını bilmiyorum. Dönüyorum ama ben çok görmüyorum. Şöyle göstereyim. Ee, bu saç modelinin adı olduğu kadar olmadığı, ay olduğu kadar olmadığı kadar. Çünkü kendim yaptım yani. Düzleştirdim. Ee, bunu evden çıkmadan bir kere daha rötuşlamayı düşünüyorum. Bir de şuralarını falan da biraz kaldırırız yani, yapıştı. Şimdi birazcık boom butter süreceğim saçıma. Bunu görmeyen yoktur. Elektriklenmeyi falan alıp sabitlesin diye inşallah yani. Amaç o. Evet arkadaşlar, aradan beş dakika falan geçti. Şimdi makyaja geçmek durumundayız. Vakit kıtlığımızdan dolayı. Makyaj olarak kesinlikle ağır bir şey yapmayı düşünmüyorum. Hani kapatıcı süreceğim. Ee, hafif bir ruj, allık, rimel o şekil. Böyle yani çok kısa sürecek bir makyajımız olacak. Ee, sizinle balo videosu da yapmayı düşünmekteyim. O yüzden balo videosunda benden çok daha güzel bir makyaj göreceksiniz. Ama biz şimdi daha hafif bir makyajla başlıyoruz. Saçımı hafifçe topladım çünkü şimdi düşündüm bence başlamadan önce yüzümü güzelce bir yıkayayım ve e, nemlendiricimi de süreyim yüzüme. Böylece yüzüm daha güzel, canlı gözüksün. Evet, nemlendiricimizi sürelim şimdi. Bu arada cilt bakım rutinimi izlemediyseniz hala oraya da bekliyorum sizi ayrıca bu videodan sonra. Evet, ya birazcık güneş kremi süreceğim. Tata! Evet. Güneş kremimizi de sürdüğümüze göre artık başlayabiliriz. Fondöten sürmeyeceğim arkadaşlar. Ben öyle bir ağır makyaja gerek olduğunu düşünmüyorum şu an. Onları yarına saklıyoruz.
Kapatalım. Çok güzel bir kapatıcım var arkadaşlar. Bunu belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir, belki almışsınızdır, belki almayı düşünmektesinizdir. Şu bakalım Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser'ını kullanıyorum ben. Ve gerçekten çok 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 başarılı. E, fiyatına da değiyor bence ve ayrıca şey diyorlar ya, bu çok çabuk bitiyor. Evet, küçük bir şey ama ben bunu ne zaman aldım biliyor musunuz? Şubat'ta falan aldım. Şu an Haziran'dayız ki kullandığım durumlar oldu yani. Ay, şu an Temmuz'dayız pardon. Aa. Yani bayağı kullandığım durumlar oldu ama hani daha bitmedi görüyorsunuz. Bence kesinlikle fiyatını hak eden bir ürün. O yüzden buna başlayalım. İşte yüzümdeki sivilcemsi noktalara falan, işte göz altlarıma uygulayacağım. <laughs> Bu arada maske takacağız yani. Bilmiyorum, fotoğraflarda çıkar maske diye düşünüyorum. Her türlü göz altlarımı görecekler yani. Şöyle bir şeyle, süngerle. Evet. Saçımı çok hafif süreceğim. Zaten siz benim normalde yaptığım makyajı görseniz yapmıyorum yani hani. Kısacası buydu. Şöyle arkadaşlar, Sephora'nın bir far paleti var. Bunu da iki bin yirmiye girerken annem bana yılbaşı hediyesi almıştı. Tamam. Birazdan makyajımız bitecek. Buna hazır mıyız? <laughs> Ben hazırım. Şey, allık allık süreceğim. Ben allığı geçen ha şu dolapta gördüm. Bir saniye. Tutam. Allığımız burada. Ee, Beaulis'in allığı. Bunu da çok uygun bir fiyata aldım. Gratis'ten. Gratis'in markası galiba. Yanlış bilmiyorsam. Böyle bu da hoş şeker bir allıktır efendimiz. Öyle. Hafif makyajları severiz.
Makyajımız bu kadardı. Aa, rimeli unuttuk. Rimel de süreceğiz lütfen. Ee, rimel. Rimeli sürebilmemiz için önce bulmamız gerek. Bu allık biraz fazla <laughs> oldu. Bir de zaten orada kızaracağım büyük ihtimal. Neyse. Neyse, bu gibi hataları görmezden geliyoruz. Evet arkadaşlar, ağlarım belki diye <laughs> waterproof rimel aldım. Yani ağlasanız akmıyor. Duşa girdim. Gerçekten işe yarıyor. Çok e, öneririm bunu. Pastel'in Profession e, Waterproof Volume Maskarası. Böyle bu şekilde bir maskara. Hadi sürelim. Arkadaşlar Allah aşkına gözlerimdeki before after'a bakın. Rimel, bu rimel bayağı iyi yani bayağı. Evet arkadaşlar, makyajım bu şekilde. Sadece bir de çıkmadan hafif bir ruj sürerim. O kadar yani, çok zaten bir şey yapmadım, gördünüz. Böyle yani inç güzel olmuştur. Şimdi arkadaşlarıma atacağım. Bu makyaj okey mi falan diye. Öyle yani. Evet arkadaşlar, bu arada son stepimizi, son adımımızı unutmuştum. Bir de e, pudra sürdüm. Yani powder sabitleyici sürdüm yani. Olur da maazallah makyajımız akmasın falan diye. Öyle yani. Arkadaşlar tamamen hazırım. Rujum sürüldü. Okul kolyem takıldı. Okul yüzüğüm takıldı. Ee, okul formam giyildi. Şöyle göstereyim birazdan aynadan ve beş on dakika evden çıkacağım. Öyle yani. Ee, yani sizi bundan sonra ne kadar göreceğim bilmiyorum. Çekimleri Ömer'e bıraktığım için. Göreceğiz bakalım. <laughs> Okulumuza geldik.
Evet.
Son kez tuvaletim, son kez tuvaletimize girdik arkadaşlar.
Ya tuvaletten çekmeye başladım. Çok iyi.
Lise yüz bir de yanımda.
Evet.
Ex, ex sahibi olan tabii ki.
Takip edin falan filan aşağıda.
Saçım e, şey neydi? Ben saçıma şu adı verdim. Neydi? Olduğu kadar olmadığı kadar adlı saçım bozulmaya başladı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık kadar falan yok. Kader var yani. Topluluk içine giriyorum, o yüzden kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şey vloga devam ediyorum.
Sen de mi?
Cübbelerimizi, kepimizi giydik. Lise yüz bir tam kadro yanımda.
Tam kadroya.
Yeah!
I B atkılarımızı taktık.
Evet arkadaşlar, I B. İki yıl baby.
Aynen.
Şu benim iki senemi aldı.
Kesten kalmayacağım duaları benimle ol.
Ya da herhangi başka bir şeyden kalmayacağım duaları arkadaşlar. Bakalım.
Çok sıcak. Aha röportaj mı?
Bayağı sıcak.
Bu ne lan? Eski.
Evet arkadaşlar, bir vlogun sonuna geldik. Mezun oldum. Mezun oldum. I B atkımı da aldım. Yes. Öyle şu an açım, birazdan bir şeyler yiyeceğim. Öyle öyle. Yarın baloda, yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.